Evet arkadaşlar, yine bir hafta sonu, yine keşiflerdeyiz. Macera dolu hafta sonlarını bizimle yaşamak için bizi takip edin. Cabri kardeşim odunu düşürdü, alacağım dedi.
Aldım.
Zorlu mücadelelerden sonra aldı ya, inat etti, azmetti, aldı. Evet, helal olsun.
Bu odun sağlam odun.
Tamam Cabri, şimdi arkadaşlar muhteşem manzara doğa içerisinde yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Cabri kardeşim nasıl gidiyor sence?
Süper gidiyor, çok güzel.
Süper.
Herkese tavsiye ederiz.
Yani ilk etapta yorucu oluyor. Böyle ilk çıkarken zorluk geliyor, terliyorsun ama emin ol ki doğanın içine aktıktan sonra bu iş çözümleniyor hacı.
Aynen. Doğa bizi istiyor.
Tamam. İçine, içine alıyor bizi. Bizi doğa içinde benimsiyor ve bizim vücudumuz doğayla beraber birleşiyor. Ve ondan sonra yorgunluk falan bir şey kalmıyor, bitiyor.
Aynen.
Ondan sonra akışına bırak. Evet arkadaşlar, yürüyüşümüz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi takipte kalın. Şöyle size bir ağaç kakanın deliğini gösterelim.
Şurası.
Evet. Muhteşem bir yuva yapmış. Haydi arkadaşlar, yürüyüşümüz devam ediyor.
Ama şey ruhsatı yok abi.
Ne yok abi? Kaçak yapı yapmış değil mi ağaç kakan? Evet. Şimdi daha önceki yürüyüşlerimizde görmüş olduğumuz devasal bir şelale vardı. Onun olduğu yere inmeye çalışacağız. Bakalım inebileceğiz mi? Evet. Şöyle bir şey anlatayım. Şu an yürüdüğümüz yerler e, Osmanlı'dan daha önce Bizans döneminden kalma tarihi yollar. Buralarda gerçekten büyük kalıntılar mevcut. Yani kale yapıları, sur yapıları, yürüyüş yolları, bunların hepsi var. İşin ilginç olan ne biliyor musunuz arkadaşlar? Gerçekten e, bir tarihi öğrenmek için, çok eski bir tarih öğrenmek için bu defineciler bunu nereden öğreniyor çok merak ediyorum.
Her yeri kazmış.
Yani öyle bir yer keşfediyorlar ki sonuçta bunu yapacakları zaman oranın tarihini nasıl araştırıp nereden buluyorsalar imkansız olan yerleri kazıyorlar. Ve gerçekten altı dolu çıkıyor. Ne oldu? Sana resim çekeceğim abi. Şeylere, defnelere gelmeye başladık. Ayılar bizi görür biraz sonra.
Ya gel kemerde ayı mayı yok ya, sen gel. Ayı mayı ne işi var burada? Ben varım burada.
Tamam, sıkıntı yok ya, ayılar bizden sayılır.
Ben varım ya. Ayı nedir ki? Onun gibi.
Evet arkadaşlar. Şimdi gideceğimiz noktada daha önce aldığımız istihbarata göre büyük ayı yatakları ve ayı inleri var. Ormanın içerisinde defne yapraklarının olduğu, yoğunluk olduğu yerlerde de genelde ayılar yatarmış.
Çek şunu da çıkalım.
Şöyle şuradaki doğal güzelliği size gösterelim.
İlerleyelim de. İlerleyemiyoruz.
Bakın şöyle. Bakın muhteşem. Şu çiçekleri görüyor musunuz? Bakın. Bir yanda bahar çiçekleri, bir yanda kar ve günün yıldızı
Rıza abi.
Rıza abi. Cabri Bey, seni seviyorum ya.
Merhaba. Adam.
Zeka, anam, Zeki abi yüzünü kapattı.
İne mehram. Namehram.
Tanınmak istemiyor. Evet, Rıza abi şu an resim çek resim çek deyip duruyor. Evet arkadaşlar, kamerayı kapatmak zorundayım çünkü Rıza abime resim çekeceğim. Arkadaşlar, tırmanıyoruz. Tırmanıyoruz. Ve şu an nerede olduğumuzu tahmin bile edemezsiniz. Zirvenin doruklarında. İşte bu. Evet arkadaşlar.
Zeki abi! Abi gelmeden o bayrakla şeyi alsaydın ya. Trabzon şeyini.
Evet.
Acayip lodos var.
Evet arkadaşlar.
Karşıya bak, ne güzel manzara var.
Zirvedeyiz. Manzara muhteşem. Doğa harika.
Şimdi oraya çıktığımızdan önce nereye geleceğiz?
Gerçekten zorlu zorlu yollardan gidiyoruz. Yani şurada görmüş olduğunuz dik dimdik rampalardan ve buradan aşağı ineceğiz. Ya yolumuz dimdik. Böyle büyük patikalardan aşağı ve ilk defa şimdi buralar ayı inleriyle dolu. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken ayıyla karşılaşmamak. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve bizi takipte kalın. Bize destek olun. Doğanın güzelliklerini sizinle yaşamak istiyoruz. Haydi bakalım. Bizi takipte kalın. Evet. Ekip arkadaşlar orada. Arkadaşlar yollarımız zorlu. Biraz dikkat etmek lazım. Eğer biraz bir anlık dikkatsizlik kötü şeylere sonuç verebilir. Bakın bu ağaçlar kuru. Mümkün. Evet. Gelmeye çalışıyorum. Abi bıraktınız beni. Ne oldu? Ana, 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 ana. Ne oldu arkadaşlar? Evet.
Hadi bak buradan aşağı şey var.
Evet, oradan aşağı ineceğiz hacı. O büyük bir ihtimal dere yatağına şeye göle şeye bağlanıyor ama zaten düzlüğe geldik ya. Düzlüğe dediğim biraz en azından şu tehlikeli yamaçtan kurtardık.
Haydi. Oo!
Bekle. Nerede onlar?
Az yavaş arkadaşlar. Zeki abi geri kaldın ya.
Zeki abi!
Acele yok, sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok, yavaş yavaş.
İşte bak bu ağacı arıyordum ben bak.
Bugün bu haftada gene farklı keşiflere yelken açtık. Her ne kadar zorlu badireler atlatsak da gene de yolumuzu buluyoruz. Ekip sağlam olunca
Ya maneviyatlı arkadaşımız yanımızda olduğundan dolayı yol bulma yönünde bir sıkıntımız yaşamıyoruz.
Ee, bir de defne kokuları var.
bütün yollar açılıyor bize. He?
Ben ben ben.
Var.
Bak şimdi.
Ben ben.
Bütün yollar açılıyor. Şeyin gibi, Bayburt'un hacca gitmesi gibi otomatik kapılar, yürüyen merdivenler.
Aynen. Bize her yer bak bize her yer Trabzon.
He. Bize her yer Beşiktaş.
<laughs> Adam be. <laughs> Kardeş takım ya.
Bir de şu şelaleyi bulabilsek var ya. Evet. En sonunda muazzam şelalemizi bulduk.
Tamam.
on saniye oldu. Adam bu işi biliyor ya.
Kaldır yukarı ki. Abi kaldır yukarı.
Allah onun şeyi. Heh heh. Yapıştırma sağa sola. Köşelerden al içeri doğru.
Getir şeyi ortaya koy. Şey taşın kafama.
Güzel kampımızı bitirdik. Deremizi temizledik. Ortalığı tertemiz yaptık. Her zaman olduğu gibi. Her gittiğimiz alanda kamp ateşimizi yakıp ortalığı temizledikten sonra yolculuğumuz devam ediyor. Dönüş yoluna başladık. Haydi bakalım arkadaşlar.